Burada mı çocuk?
Evet, bu da annesi işte.
Senin de düzenini bozduk baba.
O nasıl söz kızım? Nereye gidecektiniz ya? Şu taşınma telaşını atlattık mı yeter.
Parka mı gideceksin kızım?
Figen, yeni arkadaşlar edinebildin mi bakalım?
Figen, fazla uzaklaşmadan oyna tamam mı kızım? Sonra evi bulamazsın.
Yakında düzelecektir inşallah kızım.
Keşke. Babası gözünün önünde can verdiğinden beri bir damla olsun konuşmadı. Belki de bundan sonra hiç...
Doktorları duydun ya kızım. Ruhsal bir travma bu. Düzelebilirmiş. Hadi toparla kendini. Senin güçlü olman gerek.
İşte çocuk bu. Babası depremde ölmüş. Annesiyle beraber dedesinin yanına yerleşmiş.
Sahipsiz yani. İyi. Peşine düşen olmaz o zaman. Gel bakalım buraya.
Gel! Figen!
Gir içeri.
Kimsiniz siz? Ah!
Hadi be.
Bırakın! Ah! Bırakın onu! Figen! Kızım!
Debelenme.
Figen!
Belma!
Figen!
Belma! Ne oldu kızım? Kim bunlar? Ha, ne oldu?
Figen'imi kaçırdılar.
Dur kızım, dur, dur.
Figen'imi kaçırdılar.
Sakin ol. Sakin ol.
Baba bir şeyler yap. Yavrum.
Dur kızım, anlarız şimdi.
Bir şeyler yap baba.
Dur kızım, sakin ol, sakin ol. Kim bunlar? Dur evladım, sakin ol.
Debelenme.
Πήγαμε στον νομάρχη για να γίνουν τα πράγματα μελλοντικά καλύτερα, όπως λειτουργούν τα άλλα τα σφαγεία, να λειτουργήσουν.
Τι κάνει η δημοσιότητα, κύριε Τζο;
Υποστηρίζουν είναι μεγάλες, τόσο ώστε δεν μπόρεσε.
Daha yakına, vatandaşların ve binaların yanına gidildiğinde o feryatları, o bizi kurtarın çığlıklarını ve her şeyini kaybetmiş çaresiz
Hey gidi memleket.
Şu deprem çok canlar yaktı bre Dimitri.
vatandaşların bize de bir yardım eli dercesine suskun bakışlarını görmek mümkün.
Ya ya. Keşke elimizden gelse de gidebilsek.
Bu görüntüler bir savaş sonrasını andıran görüntüler.
Bir düşün bre Dimitri. Bizim bütün gençliğimiz, hatıralarımız.
Ya. Niko, Cevdet, Ahmet.
Evleri başlarına yıkılan, ne yapacağını bilemeyen çaresiz insanlar çareyi okul bahçelerine, boş alanlara,
Onları bir daha görmeye ömrüm vefa eder mi dersin he?
Tamam bre Dimitri.
parklara, bahçelere, oralara gidip yerleşmiş.
Neredeyse ağlayacaksın gene. Hadi yemeğini soğutma.
Ne yapayım? Sen açtın elini.
Bir darbe de uluslararası organ mafyasından geldi. Depremin meydana getirdiği kaostan yararlanarak sahipsiz kalan çocukları kaçıran suç şebekeleri emniyeti harekete geçirdi. Kayıp çocuklarla ilgili ihbarlarda artış kaydedildiğini belirten yetkililer, vatandaşların bu konuya duyarlı olmasını istiyor. Kimsesiz kalan çocukların aynı zamanda alıkonularak farklı suçlarda kullanıldıkları da polis tarafından tespit edildi.
Ne oldu komiser bey?
Resimleri bütün ekiplere dağıttık. İnşallah bir şey çıkar.
Peki kim, neden kaçırır benim torunumu? Kime zararımız oldu bizim?
Kızınızın duymasını istemedim. Ama size söylemek zorundayım. Figen'i kaçıranlar büyük bir ihtimalle organ mafyası.
Ne? Yani Figen'imi şimdi... Aman Allah'ım!
İnşallah yanlış biliyoruzdur ama eğer tahminimiz doğruysa her türlü ihtimale hazırlıklı olun.
Peki. Sağ olun komiser bey. İyi akşamlar.
Neymiş baba?
Araştırıyorlar kızım. Haber verecekler. Hadi biz gidelim eve. Merak etme. Bulacaklardır.
Evet patron. Sınırı geçtik. Şimdi Yunanistan'dayız. Nasıl? Yok yok. Hiçbir sorun çıkmadı. Adamlarımız sağ olsun. Yağ gibi aktık sınırdan. Tamam. Oldu.
Sınırdan bu kadar kolay geçeceğimizi bilseydim bir iki torbada mal atardım ya.
Varilleri sıkı sıkı kapattın ya. Çocuklar uyanmaya başlamıştır.
Merak etme, açamazlar. Biz acaba neredeyiz diye kara kara düşünüyorlardır şimdi.
Dikkat et, dikkat et. Yollar bozuk burada.
Kendini böyle bırakma kızım. Kaderde yazılmışsa dönüp gelecektir elbet.
O daha çok küçük baba. Çok küçük. Başına bir şey gelirse ben nasıl yaşarım? Mehmet'in emanetiydi o bana. Sahip çıkamadım, sahip çıkamadım.
Kızım.
Böyle eli kolu bağlı duramıyorum baba. Arayacağım. Sokak sokak, cadde cadde bakacağım gerekirse.
Bu nereden geldi?
Yukarıdan yuvarlandı buraya.
Ne var ki içinde?
Bilmem ki.
Aç bakalım. Dikkatli ol.
Ahır işte bu çocuk var içinde.
Çıkaralım hemen, çıkaralım.
Bayılmış bu.
Hadi hemen içeri.
İyi günler.
Buyurun.
Affedersiniz, şu fotoğraftaki kızı tanıyor musunuz?
Hayır efendim. Böyle biri hastanemize gelmedi.
Öyle mi? Peki. Hadi kızım başka yere gidelim.
Zavallı çocuk. Kim bilir başına neler gelmiş. 2 gündür kendine gelemedi yavrucak.
Doğrusu ben de anlamadım Eleni. Anası babası burada mıdır acaba? Belki de çocuk onları kaybetti.
Pekala varile nasıl girmiş?
<laughs> Uyanıyor çocuk. Korkmayasın yavrum. Sana kötülük yapmayacağız.
İyisin ya kızım. Bir yerin acıyor mu?
Figen. Senin adın Figen mi? Peki sen nasıl geldin buraya? Neden konuşmuyorsun Koremu?
Dimitri. Bu çocuğun kulağı duyuyor ama konuşamıyor. Dur çocuğum, dur çocuğum, dur. Nereye gidiyorsun, dur.
Tamam kızım. Tamam yavrumu. Ağlama artık. Gideceksin. Bana bak, annem babam burada mı? Türkiye'de mi? Türkiye'nin neresi? İstanbul.
Daha çok küçük Dimitri, bilemiyor. Anne babanı çok özledin mi yavrumu? Ama bak böyle yaparsan anne haline çok üzülür. O da ağlar sonra.
Tabii ya, ağlama kuzum. Kavuşacaksın anneye. Bak sana söz veriyorum buraya. Hadi uyu biraz, hadi.
Hadi yat, yat da uyu. Zavallı kız. Ne yapacağız şimdi Dimitri? Ay bu çocuk nasıl varacak evine? Konuşamıyor da.
Bilmem ki nasıl yapsak.
Polise falan haber verelim.
Hayır işte mu. Bürokrasiyi bilmez misin buraya Eleni? Yazışmalar, izinler. Derken çocuğun ailesine kavuşması aylar alır. Yazık bu yaşta.
O zaman bir tek adını biliyoruz. Nasıl olacak?
Bu çocuğu ben götüreceğim Eleni. Başka çaremiz yok.
A sen ciddisin. Ta Türkiye'ye götüreceksin. Kim bilir evi nerededir? Nasıl bulacaksın?
Ahmet var orada. Komşumuz, canımız, ciğerimiz. Ona giderim. Mutlaka bir yardımı dokunur. Bakma öyle bir Eleni. Bu çocuk Türk. Ekmeğini yediğim, suyunu içtiğim, vatanım dediğim yerin çocuğu.
Doğru söylüyorsun. Git, git de kavuşsun ailesine yavrucak, git.
Affedersin kızım. Bu küçük yavrun mu senin?
Yoksa gördünüz mü onu bir yerde? Lütfen söyleyin. Figen'imi gördünüz mü?
Yok değil. Bizim komşunun çocuğuna benzettim.
Görürseniz haber verin ne olur.
Tabii kızım, kusura bakma.
İşte geldik, gördün mü buraya? Buraya ayak bastıktan sonra gerisi kolay. Tanrım, nasıl bulacağız?
Hayırlı günler komiserim.
Merhaba.
Bir haber var mı diye gelmiştim ama.
Ne yazık ki henüz bir haber yok.
Peki ne zaman bir haber çıkar sizce?
Çeşitli ihbarlar var ama kesin bir şey söylemek çok zor.
Olmadı Mehmet. Sahip çıkamadım yavrumuza. Çekip aldılar avucumun içinden. Tutamadım. Emanetine sahip çıkamadım. Affet beni.
Tanrım yardım et bu çocuğa, ne olur yardım et. Bak sana neler getirdim. Afiyetle yiyeceksin endaksi. Sil şu gözyaşlarını önce. Yo, üzülmek yok kale. Ben şimdi gidiyorum Ahmet'e. O bize yardım edecek. Endaksi. Beni de ağlatacaksın buraya yavrum. Sakın korkma hiç. Her şey düzelecek. Aileni buluncaya kadar bırakmayacağım seni. Tamam mı? Hadi. Hadi sil bakalım gözünü. Ye kahvaltını. Uslu uslu otur endaksi. Ben hemen geleceğim. Hadi hoşça kal. Merhaba.
Merhaba.
Ben biraz çıkmam lazım. Çocuğu odada bıraktım. Göz kulak olursunuz he?
Tabii, siz merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
Efendim?
Kızım, ben karakola kadar uğrayacağım. Merak etme diye aradım.
Tamam baba, tamam.
Selam.
Buyurun.
Kusura bakma kızım. Münasebetsiz bir zamanda geldim herhalde ama ben Ahmet Bey'e bakmıştım.
Babam evde değil.
Ya, demek sen kızı oluyorsun. Beni hatırlamazsın kale. Küçücüktün o zaman.
Dimitri ben. Eskiden komşunuzdum.
Dimitri amca, hatırladım, hatırladım tabii. Lütfen buyurun.
Oy girmeyeyim. Yok mu baban? Nerede?
Karakola uğrayacaktı.
Karakola mı? Hayırdır?
Sormayın Dimitri amca, zor zamanlar geçiriyoruz.
Bunların belli kim kendi dertleri var. En iyisi hiç rahatsız etme Dimitri.
İçeri buyurun Dimitri amca, babam gelene kadar size bir çay koyayım.
Oy sağ ol. Girmeyeyim. Ben bizim eski evin orada bir otelde kalıyorum. Sen bir şey söyleme Ahmet'e. İşinden alıkoymayayım. Selamımı iletirsin endaksi.
Baş üstüne.
Hoşça kal.
Güle güle.
Ahmet'ten fayda yok bize anlaşıldı. Ne yapacağız şimdi buraya? Yok. Çaresiz polise götüreceğim. Bunlar ne yapsın buraya? Dilsiz, sessiz çocuk. Verecekler bir yetimhaneye o kadar. En azından memleketinde olacak çocuk hadi. İyi günler. Benim hesap ne kadar?
Ayrılıyor musunuz?
Evet, evet.
Bir bakayım.
Dimitri bu mahalleden kopamamış. Buradaki otelde kalıyordur herhalde.
Buyurun.
Nereye yavrumu? Figen! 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 Bekle beni! Dur, bekle beni, dur! Dur yavrumu, bekle beni, dur! Figen, beklesene!
Figen!
Dur, bekle beni Figen!
Figen kızım! Annem! Yavrum! Ah! Ah! Kızım benim. Canım. Ah! Ah!
Anneciğim.
Konuştu. Çocuk konuştu.
Figen, konuşuyorsun Figen. Ah, ah, canım benim.
Ahmet sen.
Evet.
O senin torunun mu?
Benim torunum, evet. Dimitri, sen mi buldun onu?
Yani. Ah Hristiyan, yani ben şimdi ta Yunanistan'dan buraya o kadar yolu senin torununu getirmek için mi teptiğime?
Canım benim. Bir tanem.
İnanamıyorum buraya.
Baba, baba iyi ki gelmişiz buraya. Yoksa kızıma, canıma, Figen'ime kavuşamayacaktım. Anasının gül yüzlüsü. Annem. Allah senden razı olsun Dimitri amca. Ne muradın varsa versin. Allah ne muradın varsa versin.
Sağ olasın.
Can dostumu buralardan gitmeden bir göreyim demiştim.
Canım benim. Bir tane. Güzel kızım benim.
Kosta!
Bebeğim!
Eleni, Kosta'yı kurtarın.
Bebeğim içeride kaldı! Kurtarın onu! Ahmet!
Ne oldu?
Ahmet! Bebeğim içeride kaldı.
Nerede?
Kurtar onu lütfen Ahmet, lütfen! Bebeğim! Bebeğim! Dimitri! Dimitri! Bebeğim içeride kaldı! Bebeğim! Teşekkür ederim sana Ahmet. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol Ahmet, sağ ol.
Bebeğimi kurtardın.
Sen iyisin ya Dimitri.
İyiyim Ahmet, çok iyiyim. Sen sağ ol.
Hadi kalk.
Ah Hristiyan, o yangın gününü hatırlıyorsun değil mi Ahmet? Hani Kostas'ı alevlerin içinden çıkardığın günü, e?
Hatırlıyorum Dimitri. Şimdi sen sağ ol.
Canım.